8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun. Elif Hanım hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk hocam. Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Vallahi sizi gördük daha iyi olduk diyorum ben. Sizin o enerjiniz geliyor ya, çok güzel oluyor stüdyomuz.
Ne mutlu bana. Her hafta böyle sizi görmek için sabırsızlanıyorum.
Evet, ben de öyle gerçekten. Bugün güzel konularımız var. Hemen başlamak istiyorum iznin olursa.
Tabii ki.
Fonksiyonel besinler ve sağlık üzerine etkileri nelerdir Elif Hanımcığım?
Öncelikle fonksiyonel gıdalar kişinin yaşam kalitesini artırarak kronik hastalıklardan koruyan bazı besinleri temsil eder. Örneğin besinlerin omega 3 ile zenginleştirilmesi, lif içeriğinin artırılması veya C vitamini ile zenginleştirilmesi gibi durumlar fonksiyonel özelliklerini artırır. Bir de doğal fonksiyonel gıdalarımız var. Mesela nar gibi, yeşil çay gibi, balık gibi bu tarz besinlerimiz de yine vücudumuza oldukça pozitif etkiler sağlayarak yaşam kalitemizi artırmamıza yardımcı oluyor.
Peki bu fonksiyonel besinler dediğimiz nar dışında nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki karnabahar var, lahana var. Bununla beraber siyah ve yeşil çay, kahve, bunlar fonksiyonel besin olarak beslenmemizde sıklıkla yer veriyoruz. Yine elma ve portakal fonksiyonel özellikleri yüksek olan gıdalar, sarımsak, soğan gibi antikarsinojenik özelliğe sahip besinler de yine fonksiyonel gıdalar olarak adlandırılmakta. Mesela her yemeği hazırlarken neredeyse soğan kavururuz, içine domates, biber koyarız, değil mi?
Evet.
Mesela domates de fonksiyonel bir özellik gösterir çünkü yapısında likopen adlı bir antioksidan bileşen var. Dolayısıyla biz aslında her ev yemeği tükettiğimizde fonksiyonel gıdalardan da yararlanmış oluyoruz.
Peki bir gıdayla bir gıdayı birleştirmek gibi bir şey mi aslında?
Şöyle, o açıdan da var. Aynı zamanda besinin kendi özelliklerinden kaynaklı durumlar da var. Mesela karnabaharın kendi içeriğinde bulunan bazı bileşenler sıcaklıkla açığa çıkabiliyor veya tam tersi uzun süre dondurularak saklanmaktan veya uzun süre bekletilmekten kaynaklı özellikleri azalabiliyor. Dolayısıyla fonksiyonel gıdaların neyle kullanıldığı da önemli.
Değil mi?
Ama tabii sonradan endüstriyel olarak zenginleştirilen gıdalar da var. Mesela sütün içine D vitamini konulması veya yumurtanın omega 3 yönünden zengin olması da o gıdanın fonksiyonel özelliklerini artırır.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Peki fonksiyonel gıdalarla beslenmek bize ne katar? Hayatımızda neyi değiştirir?
Mesela fonksiyonel özelliği olan bir besin düşünelim. Fitosterollerle, fitokimyasallarla zenginleştirilmiş ve posası yüksek bir besin örneğinden ilerleyecek olursak bu tarz gıdaların her 1,8 gramı kötü kolesterolün düşürülmesinde %20 faydalı gibi özellikleri var. Dolayısıyla kalp sağlığının korunmasında, sindirim sisteminin güçlendirilmesinde, bağışıklığın desteklenmesinde çok etkili. Aynı zamanda yine bilişsel performansı da artırabilir. Çocuklarda büyüme ve gelişmeyi de artırabilir. Dolayısıyla beslenmemizin çeşitli olması ve her besinden yer vermemiz günümüzde bizim ve sağlığımızı korumamız için çok daha faydalı olacaktır.
Fonksiyonel besinlerle siz diyet programı, yani ben diyet demiyorum aslında, sağlıklı beslenme programı hazırlıyor musunuz?
Evet, mesela bunu biraz detaylandırmak istiyorum ben.
Hı hı. Bir de hangi yönde etkilerler bizi? Bir de bunu söyleyelim sağlıklı beslenme protokolüne eklediğimizde.
<chuckles> O kadar çok şey var ki örneğin diyetlerin vazgeçilmezi yeşil çay ve işte normal şartlarda kullandığımız siyah çay.
Hı hı.
Yeşil çayın o kadar çok özelliği var ki mesela biraz iştahı kapatarak gıda alımını azaltması ve dolayısıyla enerji alımının az olmasıyla beraber kilo vermeye yardımcı olması en temel özelliklerinden bir tanesi. Yine kateşinler var, içerisinde flavonoidler var, birçok antioksidan bileşen bulunuyor.
Yağ yakımını çok hızlandırıyor.
Tabii ki bu da yağ yakımını artırıyor. Aynı zamanda hücrelerin daha hızlı detoksifikasyona yardımcı oluyor ve kötü maddeleri ortamdan uzaklaştırıyor. Antioksidan, antimikrobiyal özellikleri var.
Hı hı.
Aynı zamanda kötü kolesterol ve yüksek kan şekeri üzerinde de düzenleyici bir rol oynuyor. Tabii ki tek başına bir etkisi var ama diyetle beraber kullandığımızda daha yoğun etkileri karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bununla beraber günde yaklaşık 2-3 kupa kadar yeşil çay tüketildiğinde yine kan basıncının da dengelendiği görülmüş. Dolayısıyla bu gıdayı günlük beslenmemize eklediğimiz takdirde sıcak veya soğuk fark etmez, bu tarz özelliklerinden yararlanabiliyoruz. Bu da yine fonksiyonel bir katkı sağlıyor. Bunun dışında yine beslenmemizde tokoferoller çok önemli. Bu da E vitamini grubuna denk gelir. Özellikle işte kabuklu yemişler, ceviz, badem.
Hımm. Onun için ara öğünlere koyulur.
Evet, mesela E vitamini de yüksek antioksidan özelliğe sahiptir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu antioksidan özelliğiyle beraber yağ yakımını desteklerken aynı zamanda metabolik artıkların hücrelere zarar vermesini de engeller. Yine C vitamini yüksek olan diğer fonksiyonel gıdalarımız, işte meyveler özellikle günlük biz en az 400 gram kadar bir meyve tüketimi öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü hem yüksek posa hem yüksek antioksidan kapasitesine sahipler. Dolayısıyla her ara öğünde bir meyvenin olması veya kahvaltıyla beraber ya da öğlen yemeklerinde salatalarımıza biraz portakal dilimlemek veya biraz elma rendelemek ciddi anlamda ananas da tabii, ananasta da bromelain denilen bir madde var.
Hı hı. Ananas da güzel oluyor Elif Hanımcığım, değil mi? Hı hı.
Bu da ödem atımını ve yağ yakımını kolaylaştırıcı özelliklere sahip.
Elif Hanımcığım, sizi bulmuşken yeşil çayımızı nasıl demlemeliyiz? Yoksa sallamalardan mı yapsak daha iyi olur ya da nasıl demlenir? Hemen küçük bir öneri alacağım sizden.
Şöyle, günlük her kupaya sıcak su miktarı yaklaşık 200-250 mililitre olacak şekilde her kupaya yarım tatlı kaşığı kadar yaprak yeşil çay kullanılabilir.
Hı hı.
Ben genelde evde olmayan, aktif olarak çalışan ya da seyahat eden kişilere poşet çay olarak öneriyorum.
Hı hı.
O da biraz daha tadı güzel. Mesela ananaslı olanları var.
Daha içilebilir.
Tabii ki daha fonksiyonel özellikleri var.
Hı hı.
İşte ahududulusu, C vitaminlisi.
Aynı mı kendi demlediğimizle?
Kendi demlediğimizden tabii ki biraz farklı. Kendi demlediğimizde etken madde ne kadar açığa çıkıyor bilemiyoruz.
Hı hı.
Bekleme süresi biz genelde en fazla 2 ila 4 dakika arası diye öneriyoruz.
Hı hı.
Fakat bazen oluyor, işe dalıyoruz. French press'in içinde o yeşil çaylar uzun bir süre bekliyor. Veya tam tersi az bir su miktarına çok yoğun konulduğu zaman yeşil çay, bu da tansiyon bozukluklarına neden oluyor.
Dökebiliyoruz. Hmm.
Özellikle diyete başladığı zaman kişiler yeşil çay ya da diğer bitki çaylarını çok kontrolsüz kullandıklarında tansiyonla ilgili problemler yaşıyorlar ve bunu ne yazık ki direkt diyetten olduğunu düşünerek diyete karşı bir cephe alıyorlar.
O küçük çay bize sanki böyle çok zararsız gibi geliyor gözümüze.
Aynen öyle. O yüzden daha dikkatli kullanılması gerekir.
Ay, çok teşekkürler. Bak ne kadar güzel altın çizilen şeyler varmış içerisinde. Bir yeşil çay demlenmesinde bile.
Evet.
Peki fonksiyonel beslenme bağışıklık sistemimize etkisi nedir?
<chuckles>
Bizi hangi hastalıklardan korur?
Fonksiyonel özelliği olan gıdaların genelde probiyotik içeriği fazladır. Dolayısıyla sindirim sistemi aracılığıyla bağışıklık sistemine yine destek olurlar. Aynı zamanda içeriğinde yine likopen fazla olabilir, tokoferoller fazla olabilir, sarı kırmızı rengi doğal olarak veren beta karotenler bulunabilir. Bunlar da yine bağışıklığı destekleyen antioksidan gücü yüksek olan bileşenlerdir. Aynı zamanda omega 3 desteği yine hem bağışıklığı güçlenirken aynı zamanda kan yağlarını düzenlemeye de yardımcıdır. Aynı zamanda bazı besinler C vitaminleriyle veya E vitaminleriyle antioksidan özelliği artırıldığı için daha yüksek bağışıklık koruyucu özelliğe sahiptir. Aslında dengeli ve yeterli beslendiğimizde bütün bu gereksinimlerimizi karşılıyoruz. En basitinden geleneksel mutfağımızda sürekli soğan ve sarımsağı kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu bile bağırsaklarda yaşayan yararlı bakterilerin devamı için önemli. Aynı zamanda bu yemekleri hazırlarken yine içine bir miktar domates koyuyoruz, pişirme süresine dikkat ediyoruz. Ama örneğin bir gıdayı kızarttığımız zaman bu besleyici özelliklerinin birçoğu ne yazık ki kayboluyor. Derin yağda, yüksek ısıda uzun süre kızarttığımız zaman mesela karnabaharla ilgili çok ilginç bir bilgi var.
Hı hı.
Bunu çok yüksek sıcaklıkta kızarttığımız zaman karnabaharın o antikarsinojenik özellikleri veya koruyucu özellikleri kayboluyor sıcaklıkla beraber.
Hmm. Yumurtalı yaparlar falan ya.
Ama yani çok yüksek ısıda sizin bahsettiğiniz kızartma olan değil mi?
Hı hı. Evet, kızartma olan.
Ben <chuckles> omletin üzerine de böyle ufak minik minik <chuckles> doğradıklarını düşünmüştüm.
Ha, öyle de yapar, evet.
Genelde daha düşük ısılarda çok fazla besin değerini yok etmeden pişirdiğimizde onun koruyucu özellikleri artar. O yüzden aslında gıdaları nasıl tükettiğimizden ziyade nasıl pişirdiğimiz de öncesinde önemli.
Evet, çok daha önemli. Peki Elif Hanım, o kadar güzel bir yere değindik. Karnabahar, brokoli gibi, havuç gibi böyle buharın üzerine pişirin. Sakın hani içerisine suyun atmayın derler. Siz ne diyorsunuz?
Evet, buharda pişirme en sağlıklı yöntemlerden bir tanesidir. Çünkü herhangi bir sıvının içinde olmadığı için besin değeri suyla beraber kaybolmaz.
Hı hı.
Özellikle B grubu vitaminler, C vitamini veya suda çözünen diğer vitaminler haşlama yöntemiyle veya suda pişirme diğer yöntemlerle çok hızlı kaybolabilmektedir.
Hı hı.
O da ne yazık ki besin değerini düşürebilmekte.
Ben bir de şunu soracağım. Şimdi geleneksel beslenmede aslında diyelim ki şu anda karpuz dönemi, karpuz yiyoruz.
Evet.
Ama kışın karpuz yok. Ama üretilen karpuzlar demek ki bir anlamda sera ürünleri oluyor. Bunlar arasındaki farka ne diyorsunuz? Mesela domatesin şu anda hakikaten en çok üretildiği dönem. Normalde domates mevsimindeyiz şu anda.
Hı hı.
Ama yaz kış artık domates var. Yani o serada üretilen ürünler sizce fonksiyonel oluyor mu? Ya da biz normalde bu bahsettiğiniz ürünleri kullanırken sürekli mi kullanmalıyız? Yoksa her dönemin kendince bir fonksiyonel besin grubu yani var.
Mu var? Evet.
Yani sera olmayan. Ne demek istediğimi anladınız mı?
Evet, anladım. Mesela, kışın daha çok bu fonksiyonel özellikleri nardan karşılıyoruz. İşte, yazın domatesten karşılıyoruz. Kışın yine C vitamininden karşılarken, işte, lahana, yer altında yetişen kök sebzelerden, brokoliden vs. karşılarken yazın bu durum tam tersi, işte, enginar, kereviz gibi, kereviz de gerçi kış sebzesi ama daha yaz sebzelerinden karşılayabiliyoruz.
Hı hı.
Özellikle kışın bu antioksidan özelliği yüksek olan nar, portakal gibi meyvelerde de yüksek antikarsinojenik özellikler var. Antimikrobiyal, antiviral özellikleri var. Dolayısıyla bunun bir kısmı yazın domateste mevcut ama tabii ki gıdaları her zaman bulunduğu mevsimde tüketmek önemli. Ağustos sonu, eylül başı genelde bizim kışlıkların yapıldığı, yazın son sıcağının değerlendirildiği zamanlardır.
Evet. <chuckles>
O yüzden hani yazdan konserve yaparak veya yazdan salça yaparak veya kurutarak bu gıdaları saklarsak kışın tabii ki kullanabiliriz ama önemli olan her besini olduğu mevsimde tüketebilmek.
Mesela kiraz döneminde kiraz, dut döneminde dut, çilek döneminde çilek, karpuz dönemi karpuz, patlıcan dönemi patlıcan <laughs> gibi normal döneminde yemek mi?
Evet.
Aslında buradaki evet.
Mevsiminde yemek bizim için daha önemli. Mesela dutlardan bahsettik. Kırmızı mor meyveler daha yüksek antioksidan kapasitesine sahip diğer meyvelere oranla. Dolayısıyla bunları da yine yazdan buzluğa koyarak, dondurarak en azından o kapasitesini birazcık tabii kaybedebilir ama kışın bağışıklığımızı toparlamak için yine kullanabiliriz.
Hımm. Hı hı.
Fakat hani serada yetişen bir meyvenin o anki besin değeri yazın olduğu kadar iyi olmayabilir.
Kesinlikle. Peki Elif Hanımcığım, meyvelerimizi sıvı olarak mı tüketmek sizce çok daha iyi yoksa katı olarak mı tüketmek çok daha iyi?
Aslında şöyle, bir besini ne kadar hızlı tüketirsek o kadar unutuyoruz. Tıpkı duygusal bağlılıklarımız gibi.
<chuckles> Evet.
<laughs> Dolayısıyla bir elmayı örneğin elinizde alıp işte 5 dakika boyunca ısırarak, çiğneyerek, onun varlığını hissederek, işte ağırlığının yavaş yavaş azaldığını ve onu tüketerek karnınızın doyduğunu görerek bir süre geçirmiş oluyorsunuz ve bu süreçte beyne tokluk sinyalleri iletilmiş oluyor.
Hı
Akabinde bu tokluk sinyalleri hem sizin bir sonraki besin alım sürenizin uzamasına, aynı zamanda kontrollü bir şekilde yemenize de yardımcı. Yani diyorsunuz ki ben daha az önce şu kadar büyük bir meyve tükettim.
hı.
Bundan emin oluyorsunuz ve açlığınızı bastırıyorsunuz. Fakat bunu bir meyve suyu haline getirdiğimizde orta boy bir elmadan çıkacak su yaklaşık şu kadardır. Yani yarım su bardağı kadar.
Evet, zaten o bardağı doldurabilmek için birkaç tane meyve ya da birkaç tane aynı meyveden koymamız gerekiyor. O zaman da çok mu tüketmiş oluyoruz?
Aynen öyle. O zaman da fazla tüketmiş oluyoruz ve şöyle bir problem karşımıza çıkıyor. Orta boy bir elma yaklaşık 100 kalori kadar enerji içerirken biz o bardağa koyduğumuz meyve suyunun daha fazla dolabilmesi için yaklaşık 3-4 orta boy meyve, yani yaklaşık 5-6 porsiyon meyveyi aynı anda tek seferde tüketiyoruz ve bunu içecek şeklinde aldığımız zaman hızlı bir tüketim gerçekleşiyor, çiğneme fonksiyonu gerçekleşmiyor.
Evet. Hı hı.
Mideye hızlı bir besin girişi oluyor ve aynı zamanda çok yoğun bir enerji alıyoruz. Yani yaklaşık 500 kalori kadar enerjiyi bardakta sıvı olarak tüketiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda ısırarak tüketmediğimiz için yine o tokluk sinyallerinde problem yaşadığımız için bir sonraki öğüne daha çok acıkıyoruz. İşin glisemik indeks boyutuna geldiğimiz zaman da o meyvenin posasını alamadığımız için sıvı formda bu sefer bir sonraki öğüne daha şiddetli bir açlık yaşıyoruz ve özellikle kan şekerinin yükselme hızı sıvı besinlerde daha yüksek.
Kesinlikle. Bunu ben birçok diyetisyenden duymuştum zaten. Ama ben o kadar güveniyorum ki sizle tanıştıktan sonra <laughs> sizin ağzınızdan da 8'de sağlık seyircilerine duyurmak istedim açıkçası. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Önemli bir konuydu bizim için de.
Vermiş olduğunuz güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bugünkü konuğumuz uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun idi. Kendisine vermiş olduğu güzel ve güncel bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.